Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu kafaya takmama sanatı. Arkadaşlar bu videoyu aslında uzun zamandır çekmek istiyordum. Önemli bulduğum bir konu. Yayınlarda da böyle ara sıra değindiğimiz oluyordu. Son zamanlarda çektiğim videolar zaten insani duyguları kaybetmek, her şeye karşı isteksizlik. Bunların yanında bir de kafaya takmama sanatı gibi bir düşünce var ya herkeste. Ya artık o kadar çok kötü şey oluyor ki ben kendi mental sağlığımı bozmamak için veya fiziki sağlığımı artık hiçbir şey umursamayacağım. Zaten ülkede iyi bir şey yok. Her gün yeni bir kıyamet kopuyor. Ya insanlar ölüyor ya siyasileri gözaltına alıp hapse atıyorlar. Buna benzer bir sürü şey bizim mental sağlığımızı etkiliyor. Her ne kadar baktığında habere umursamıyorum desen de senin zihninin bir kenarında kalıyor ve seni üzüyor. Gerçekten canın sıkılıyor. Belki ertesi gün sürekli aklına geliyor, canın sıkılıyor veya o hafta senin haftanı etkiliyordur. Şöyle bir durum var. Ben bazen yayınlarda diyorum ya, artık hiçbir boku umursamayacağım. Bana ne lan, dünya yansın. Bunu söylememe rağmen yayın bittikten sonra bir habere baktığımda üzülüyorum. Çünkü bu benim karakterim bir nevi. Kafaya takmama sanatı benim için o kadar geçerli olmuyor. Her ne kadar insani duygularımızı yitirsek de, birçok şeye karşı artık insan gibi yaklaşmasak da, birçok şeye karşı isteksizliğimiz varsa, mental sağlığımız bile bozuksa, bakın bende bipolar var, onun dışında yaşadığım son günlerde anlatıyorum zaten yayınlarda panik atak. Bunlar varken bile ben haberlere bakıp o sorunları neden kendime dert ediniyorum? Bende de mallık var. Bir insanın mal olması lazım değil mi? Kendi canının derdine düşmen lazım. Ülkenin sorunları eyvallah burada yaşıyorsun da ne yapabilirsin? En fazla yayın açarsın, bir şeyler söylersin veya siz gider sosyal medyada bir hikaye paylaşırsınız. O da bir şeye yaramaz açıkçası. Bugüne kadar deprem döneminde bile o kadar şeyler paylaşıldı. Kime ne faydası oldu? Siyasi değilsen, elinde bir güç yetki yok ise ülkedeki sorunların hiçbirini çözemiyorsun. Bu noktada kardeşim şunu düşündüm ben. Kafaya %100 takmamam lazım. Mentalim içinde, fiziken de hastalığı oluyor insanın. Kendi hayatına odaklan. Tamam, videolarda ben sürekli bir şeyler anlatıyorum değil mi? Hani ya ülke sorunu olur ya bizim sorunlarımız olur. Bir eleştiridir. Her şeyi eleştiriyorum burada. Bunları yapabilmem için de belli başlı şeyleri takip etmem lazım. Ülkeyi takip etmem lazım. Ama bir taraftan umursamamam lazım. Umursadığım zaman sağlığım elden giderse yarın öbür gün YouTube'da da iş yapamam, para da kazanamam, açlıktan ölürüm. Böyle bir fikir var benim kafamda. Orhan, o kadar da umursamaman lazım. Bakın yıllardır ben kendime bunu bir şekilde hatırlatıyorum. 7-8 yıldır. Bu ülkenin zaten her yıl daha kötüye gittiğini görüyorsunuz. Yönetim değişmiyor. Muhalefet kendi başına ne yaptığı belli değil.
Bizim gibi insanlar hayatından bezmiş, küçük dünyamıza kapanmışız. Çoğunuz odadan çıkmıyorsunuz veya işe gidip gelen insanların rutin, monoton bir hayatı var. Bıkmışız yani komple. Bunların yanında bir de her şeyi umursuyorsan mentalin de gidiyor işte. Fiziken zaten yoruluyorsun. 7/24 dışarıda koşturan adam yoruluyor. Bir de mentalin yorulduğu zaman nasıl ayakta kalacaksın? Sağlığın elden gider. Hiçbir siyasi gelip de senin sağlığınla ilgilenmeyecek. Seni ayağa kaldırmayacaklar. Hani kendine yaptığınla kalacaksın. Ulan boşu boşuna mental sağlığımız gitti. Fiziken de ayağa kalkamıyoruz. Ne oldu? Ya ülkedeki olaylara üzülüyoruz. Hiçbir siyasi senin kadar üzülmüyor. Diğer insanlar senin kadar üzülmüyor. Sen ben fazla umursadığımız için bir şeyleri değiştirebileceğimizi düşündüğümüz için o idealizm duygusu devreye giriyor ya veya entelektüel birikim. Ne kadar çok kitap okursan, o arkadaşlar birçok insanda vardır. Ne kadar çok kitap okursan daha fazla empati, sempati yapıyorsun insanlara karşı. Hani bir bilinçlendikçe şey muhabbeti var ya Tarkovski'nin filminde. Bilgisini arttıran kederini de arttırıyor. Kederin arttıkça birçok şeye karşı daha da yakın hissediyorsun kendini, daha da uğraşıyorsun ama sana iyi bir şekilde dönmüyor işte. İyilik eden iyilik bulur kafasında bir ülkede yaşamıyoruz biz. Avrupa'da olsan olabilir. Belki mükafatını bile alırsın. Kötü bir olay görüyorsundur. Birileri yardıma ihtiyaç duyuyordur. Sen onlara yardım edersin, sana iyi şekilde dönebilir farklı bir ülkede yaşıyorsan. Türkiye'de sen birine iyi bir şey yapmaya çalıştığında bile kötü duruma düşebilirsin. Hani iyilik edenin <laughs> cezası ağır olur var ya, hani hiçbir iyilik cezasız kalmaz videosu var zaten kanalda. Böyle muhabbetler var. Şimdi böyle bir ülkede bu kadar kötü şartlarda yaşarken nasıl oluyor da kafaya takmama sanatını benimsemeyelim? Ben ona kafayı taktım, evet. Kafaya takmama sanatını nasıl hayatımıza uygulayacağız? Kanalda buna benzer bir iki video vardı diye hatırlıyorum ama tam olarak buna değindiğimi hatırlamıyorum. Çok önemli bir video, bugüne kadar nasıl aksattım bilmiyorum. Aranızda hayatına uyduranlar var mı hiç zannetmiyorum. Beni takip eden hiç kimse kafaya takmama sanatını hayatına uyduramıyordur. Çünkü niye biliyor musunuz? <laughs> Benim gibi kanalları takip eden insanlar sorguluyordur. Sorgulayan adam araştırıyordur, entelektüel birikim yapıyordur. Onun yanında umursuyorsundur. Umursamamak için mal olmak lazım. Ya mal olmak lazım ya da gerçekten vurdum duymaz olmak lazım. Hani olanları göreceksin, bir taraftan gerçekten umursamayacaksın. İki tane öyle insan tanıdım ben hayatımda. Yan yana bile konuşurken haberler falan oluyor böyle. Adamın umrunda değil. Hatta sordum, kardeşim dedim, bir tüyo var mı? Hani bana da söyle. Vallahi umursamak istemiyorum. Söyle, ne yapıyorsan bana söyle, ben de yapayım. İlaç mı kullanıyorsun?
Ya da öyle bir formül buldun da kimseye söylemek mi istemiyorsun? Kardeşim dedi, benim karakterim böyle. Benim babam dedem de öyle çok umursamaz insanlardı diyorum ya, aileden geçen şeyler var. Ana babadan geçenlere bakın. Bizim ana babalardan ne geçiyor? Duygusal ol, mental sağlığın bozuk olsun, umursa, idealizm duygun olsun, ülkeye katkı sağla. Hep pozitif şeyler gibi görünüyor ama yaşadığımız ülkede bunların hepsi negatif işler. Hani bunların hiçbiri sana iyi bir şekilde dönmüyor. Dönmesini isterdim. Keşke umursadığımız kadar onun pozitif artılarını görseydik. Ama sen ne kadar umursarsan, ne kadar iyi işler yapmaya çalışırsan her türlü sana negatif dönüyor. Bu da beni sinirlendiriyor. Sinirlenmenin yanında strese sokup mentalimizi bozuyor. Kafaya takmama sanatı. O arkadaş gibi değilim ben mesela. O arkadaş bir haberi gördüğünde hiç üzülmüyorsa, mesela bu otel yangınında ölen insanlar veya o kadar orman yangınları oldu, deprem oldu. Buna benzer şeyler psikolojimizi nasıl etkiledi? Çünkü empati yapıyorsun, çoluk çocuk ölüyor depremde, on binlerce insan ölüyor. Buna bakıp da nasıl kafaya takmama sanatını hayatımıza geçirebiliriz? Size yemin ediyorum öyle insan tanıyorum ben. Deprem döneminde bile konuşurken var öyle bir iki kişi hala tanıdığım, evet. Hayret ettim. Dedim abi hani nasıl bunu becerebiliyorsun? Hani bu vurdum duymazlığın yanında insan sinirlenir ya, ulan o kadar insan ölmüş, ne kalpsiz adammışsın lan sen dersin ya. Benim bile içimden öyle geçiyordu ama bir taraftan kardeşim elinden hiçbir şey gelmiyor. Televizyondan izliyorsun, ölenler öldüğüyle kalıyor, ateş düştüğü yeri yakar muhabbeti. Adamın elinden bir şey gelmiyor. Hani o pencereden bazen bakıyorum, tamam eyvallah. Ama onu ben yapamadığım için strese giriyorum. Keşke ben de öyle bir insan olabilseydim diyorum çoğu zaman. Hatta arkadaşlar bir ara psikiyatra gittiğimde şey demiştim. Bana öyle bir ilaç ver ki hiçbir şey hissetmeyeyim. Hani insani duygularımın hepsi gitsin. Bu gittiğinde zaten kafaya takmama sanatı da hayatıma uygulanmış olacak. Hani dedi artık insan olmak istemiyor musun hani? Gerçekten istemiyorum. Bir robot olayım ya. Hiçbir duygum olmasın. Hiçbir duygum ölene kadar. Ölene kadar hiçbir şeyi umursamak istemiyorum. Hiçbir şeyi kafaya takmak istemiyorum. Dünya yansa umursamak istemiyorum. Bunu ne kadar söylersem söyleyeyim hayatıma uygulayamıyorum. Onu doktora da söyledim zaten. Her ne kadar o doğrultuda ilerlesem de ülkede daha korkunç bir şey oluyor. Ve bakmak zorunda kalıyorum, hakkında konuşmak zorunda kalıyorum. Belki YouTube olmasa bu kadar kafaya takmaz mıydım diye düşünüyorum. Göz önünde bir iş yapmasam, normal sıradan bir hayatım olsaydı, yani farklı bir işe gidip gelen, sıradan hani her şeyden uzak bir adam olsaydım, belki o kadar umurumda olmayabilirdi. Göz önünde olduğum için belki birilerine bir şey anlatmam lazım diye birçok haberi takip ediyorum ya. Çünkü yayıncıların büyük çoğunluğu bir yayın açtığında ne anlatacaklar? Ülkeyle ilgili sorunlar varsa onlara değinecekler. Takip etmek zorundasın çünkü bir nevi benim işim oldu. Kafaya takmama sanatı maalesef işimden dolayı da Benim hayatıma sokabileceğim bir şey değil artık. Ama bunu siz yaparsınız diye videoyu çekiyorum arkadaşlar. Ben bunu yapamıyorum. Benim hayatım YouTube'dan ibaret oldu. Videolardır, yayınlardır. Onun dışında da zaten hep konular düşünüyorum, kitaplar okuyorum, anlatmaya çalışıyorum. Hani benim hayatım, benim evim, ikinci evim YouTube oldu. Ama sizin gibi insanlar, yani YouTube dışında göz önünde iş yapmayan insanlar o kadar da umursamak zorunda değilsiniz diye düşünüyorum. Elinizden hiçbir bok gelmiyor çünkü. Sosyal medyada belki lanet edersiniz. Bir şekilde tepkinizi belli edersiniz. Ama inanın bana mental anlamda ne kadar üzülürseniz üzüldüğünüzde kalacaksınız. Hiç kimse size gelip de pozitif bir şekilde kardeşim sen de ne kadar üzüldün Allah'ın para demeyecek ki. Sana olacak. Mentalin giderse, fiziken hasta olursan Türkiye'deyiz. Bu ülkede devlet size maaş mı bağlayacak? Kim kime? Ulan çalışan adam para kazanamıyor. İşsize mi para verecekler? Bakın bazen var ya yurt dışında. Orada işsizlik maaşı şu kadar. Almanya'da, İngiltere'de, şurada burada. İşsiz bile olsan devlet sana bir şekilde ev kiranıdır, yiyecek masrafınıdır. Sana bakıyor yani ölmemen için devlet sana para veriyor sokağa düşme diye. Türkiye'de kardeşim çalışan adam neredeyse sokağa düşecek yani o durumda. Kaldı ki işsizlik maaşı. Bu gerçekten sinir bozucu bir şey. Hani demek istediğim, senin hayatın bile bu kadar cehennemken kendi mental sağlığın zaten bozuluyor. Bir de başkalarının yaşadığı strese karşı umursamama sanatını devreye sokmak lazım bir şekilde. Daha iyi hissetmek için insan resim yapar, müzik dinler, bir şeyler yazmaya çalışır. Hani ufak bir ilgi alanın olur ya, işin dışında bunlarla ilgilenmen 7/24 haberlere kulağını dayamandan daha iyidir. Dayıyorsun da ne oluyor? Biliyorum ülkede sürekli abuk sabuk şeyler oluyor. Siyasilerin söylemlerine bakıyorsun. Her gün bir trajedi gibi Türkiye'nin artık durumu. Özellikle 5-6 yıldır. Öncesini ben hatırlıyorum. Kötü şeyler olurdu ama belki ayda bir hani bir şeyler olur. 2 ayda bir bunlar konuşulurdu. Ama bir ülkenin gündemi her gün değişir mi? Ulan dün yaşanan şey bugün eski kalıyor ya. Bir günde eskiyor ülkenin haberi. O kadar hızlı değişiyor. O kadar trajedi yaşanıyor çünkü. Umursamama sanatını ciddiye almadığımız için ülke komple antidepresan kullanıyor. İstatistiklere baktım ben. Türkiye dışında sanırım Amerika vardı ama Amerika'nın nüfusuna bakın 350 milyon falan. Türkiye 100 milyon de. Şimdi buradan hesaplarsan Türkiye aslında Amerika'dan daha kötü durumda. Dünya çapında en çok antidepresan kullanan ülke Türkiye ya. O kadar şaftımız kaymış diyeyim. Umursamama sanatını hayatımıza geçirmezsek ilerleyen yıllarda ne adam gibi bir hayatımız olacak, ne evliliktir ona benzer. Hadi ben bazen diyorum ya, benim mental sağlığım bozuk, evliliktir, çocuktur. Bunlar bana uzak. Zaten 32 yaşıma gireceğim. Çok umurumda da değil açıkçası. Bakın kafaya takmama sanatını bu yönden bakınca umurumda değil. Ha parasal sorunlar var. Birkaç milyon dolar banka hesabıma yatırın. Belki iyi bir eve geçerim, biriyle tanışırım, evlenirim, çocuk yapmam. Olabilir.
Ama şu noktada umurumda değil. Gerçekten umurumda değil. Sadece kendimi düşünüyorum. Kendi mental sağlığımı düşünüyorum. Kendi yolumda ilerlemeye çalışıyorum. Ama siz arkadaşlar işte dediğim gibi umursamama sanatı sizin hayatınızın merkezinde olursa birçok şeyi daha rahat çözebilirsiniz. Rahatlamak var ya, gelip bana bazen dalga geçip spor yap abi falan diyorsunuz. Tam o işin geyiği. Biliyorum zaten büyük çoğunluğunuzun geyik yaptığını. Spor yapabiliyorsanız onu insanın hani ne kadar rahatlattığını da hatırlıyorum ben. Spordur, düzenli yapıyorsun. İzlediğiniz güzel filmler vardır. Hatta pozitif filmler izleyin. Ne bileyim bir korku filmi, bir dram izlemeyin. Şimdi şöyle bir şey var. İnsan depresif hissettiğinde gidip romantik komedi izleyemez. Dram izlemek iyi gelir. Çünkü senin hayatın o kadar kötü ki istersin ki senin kadar kötü bir hayatı izleyeyim. İzlediğin dram bir şekilde senin hayatını yansıtmalı. Hani iyi insanları görmek istemezsin. Romantik komedide bir çiftin öpüştüğünü veya ne bileyim dünyayı gezdiğini izlesen kapatırsın 10 dakikada. Çünkü senin hayatını yansıtmıyor. Evet, bunun farkındayım ama elimizden geldiği kadar pozitif. Klasik müzik dinleyin de demiyorum lan. Mesela ben depresifken Beatles falan dinleyemem. Ama kafaya takmama sanatını devreye sokacaksak normal günlük yaşantımızda haberler dışında bu tür şeylerle ilgilenmek zorundayız. Zaten yapabileceklerimiz dediğim gibi kısıtlı. Dışarıda bir yemek yemeye bile korkuyoruz artık, ölebilirsin. Dışarıda yağmurda bir suya basarsan ölebilirsin. Veya dızonun biri gelir senden para ister, vermezsin, bıçaklar seni. Her türlü sorun var. Zaten herkesin anksiyetesi de bu sebepten dolayı. Kaygı bozukluğu herkeste var. Bunu biliyorum, evet. Bunlara rağmen umursamamak zorundayız. Bunu bir şekilde hayatımıza sokmak zorundayız. Ben kendimden bahsetmiyorum, tekrar altını çizeyim. Yıllar boyu ben bunu yapmaya çalıştım, olmuyor. Bende işe yarayan bir şey değil. Dediğim gibi YouTube'da var. Ama siz bunu hayatınıza uygularsanız kazanabilirsiniz. Eğer gerçekten o psikolojiyi yaşayabilirseniz günde 5 dakika haberlere bakın. Ülkenin haberlerine bakın. Ha, tamam, bugün de trajediler yaşanmış. Eyvallah, kapat. Kendi işine bak. Kendinle ilgilen. Zaten onlara bir faydan olmayacak. Sağlığın giderse kendi hayatın da gidecek. Milletin derdi tabii ki insan, hani bazen şey oluyor ya, bu kadar da duygusuz olunur mu? İnsani duyguları kaybediyoruz. Kaybettik büyük çoğunluğumuz. Ülkenin sorunlarıyla dertlenmeyeceksek nasıl ileri doğru gideceğiz? Kardeşim, ülkenin sorunlarıyla dertlenecek insanlar bizim gibi rezil yaşayanlar değil. Ben bir videoda ne dedim? Ülkenin iyi durumda yaşayan insanları, zenginleri, hani iyi şartlarda, iyi ailelerde yetişenler dert etsin. Ben zaten rezil yaşıyorum. Siz zaten rezil yaşıyorsunuz. Bırakın onlar dert etsin. Biz niye sürekli elimizi taşın altına koyuyoruz? Zaten bitmiş durumdayız. Bir de ülkenin sorunlarını kendi sorunlarımız gibi niye göğüslüyoruz? Eyvallah, burada yaşıyoruz da elinden bir şey gelmiyorsa sen kendini mahvediyorsun zaten. Umursamama sanatı senin hayatını kolaylaştırabilir.
Hafiften ilgi alanların olsun. Spor salonuna gidebiliyorsan, psikolojin yetiyorsa git. Evet, ben iyi geleceğini düşünüyorum çünkü. Keşke ben de yapabilsem. Bakın 20 yaşında ben gittiğim dönemlerde, o dönemlerde umursamamak değil de haberlere çok bakan bir adam değildim. Siyaseti takip etmezdim. Ülkedeki haberleri takip etmezdim. Çünkü o dönemler ben Instagram falan da yoktu. Twitter'da kullanmıyordum. Facebook vardı, hatta onu da kapatmıştım. Hayatımda sosyal medya yoktu çünkü. Ara ara YouTube'a girerdim. O zaman YouTube'da eski ya, müzik dinlerdin. Hani televizyondan 5 dakika haberlere bakardın. Yani bir reis çıkardı, bir konuşma yapardı böyle. Buydu benim hayatım. Ciddi söylüyorum, 20-21 yaşında benim psikolojimin düzgün olmasının sebebi ülke sorunlarını takmamak. Takmadığım için mutlu bir insandım. Tamam, yaşam şartları o zaman bu kadar kötü değildi. Dolar 1-1,5 falandı. Dışarıda adam gibi yemek yiyebiliyorduk. İnsanlarla tanışabiliyorduk. Spora gidebiliyorduk. Buna benzer bir sürü şey yapıyordum. Aktif bir hayatım vardı, tamam. Ama onun dışında kardeşim gerçekten ülkede olan biten hiçbir şey umurumda değildi. O zamanlar yapabiliyordum. Ne zamanki depresyona girdim, 25 yaşını geçtim. Eve kapandım. Dışarı çıkamadığın zaman bir de artık sosyal medya, yani tonlarca sosyal medya var. Ülkenin şartları da aşırı kötü olmaya başlayınca her taraftan dert yağmaya başladı. Ve bunlara da kulağımı kapatamadım kardeşim. Demek ki içimde bir idealizm duygusu varmış. 20 yaşında bunu belki fark etmemişsindir. 25-26 yaşında bu durumu yavaş yavaş fark edip 30 yaşında, 31 yaşında Orhan işte bu pencereden bakıyor arkadaşlar. Umursamama sanatı benim için belki bir zamanlar işe yaramış ama artık hayatıma sokabileceğim bir durum değil. Bu fikri benimseyemiyorum. Keşke benimseyebilsem. En azından bu videoya denk gelen insanlar, genç olanlar, ülkenin sorunlarını bir şekilde kendilerine dert edinenler, o kadar dert edinmeyin. İnsan üzülebilir. Evet. Ben görüyorum, ben de üzülüyorum. Üzülmek bir tarafa, bunun size hiçbir faydasının olmadığını da biliyorsunuz. Bu sizi belki gamsız yapıp, belki etrafınızdaki insanlar size gamsız diyebilir, vurdum duymaz diyebilir. Ulan sen de adam değilsin, senin duyguların bile yokmuş, nasıl umursamıyorsun diyebilirler. İnanın bana, onları bile umursamamak. Umursamama sanatı ya işte. Kafaya takmama sanatı. Onun söylediklerini bile umursamayacaksın. Çünkü kardeşim bu bir gerçek. Senin sağlığın herkesten daha önemli. Şey muhabbeti var ya, ben yaşamıyorsam bütün dünya ölse umurumda değil. Şöyle bir durum var. Öldükten sonra cennet cehennem olduğunu düşün. Sen cennete girmiyorsan, hani herkes cennete girmiş, sen girmiyorsan ne kıymeti var? Ülkeye de böyle bakmak lazım. Senin sağlığın elden gidiyorsa bütün dünya ne bileyim Mutluluk içinde yaşasa senin umrunda olur mu? Olmaz. Çünkü senin sağlığın yok. Herkes mutlu ama. Ülkeye de ben böyle bakıyorum çoğu zaman. Siz de öyle bakmalısınız diye düşünüyorum. <laughs> En azından genç olanlar sağlığını benim gibi bozmasınlar. Ben en büyük örneklerden biriyim veya YouTube'da benim gibi aşırı depresyondan, bipolardan muzdarip olan insanlar vardır. Onların da ruh haline bakın. Onlar da zaten benim kafada ülkeye baktıkları için bu hale geldiler. İşin genetik boyutu evet ama o genetiği bir şekilde bir noktada patlatan bir şey oldu. Ne patlattı? Stres. Her şeyin bası stres arkadaşlar. Hangi psikiyatrik rahatsızlığa bakarsanız bakın hep stresten kaynaklanıyor. Panik atak, bipolar, majör depresyon, ona benzer anksiyete, bunların hepsi stresten kaynaklanıyor. Öyle bir stres yaşıyorsun ki bir noktada artık beyin diyor ki ben kaldıramıyorum bunu. Beyin kaldıramadığı için fiziken de gidiyorsun, yataktan kalkamayacak bir adama dönüşüyorsun. Ne oldu? Vallahi ülke sorunlarını kendimize dert ettik. Hiçbir şeyi çözemeyeceğimiz halde dert ettik, yatağa düştük. Kimin umrunda? Kimsenin umrunda değil. Kim sana para veriyor? Kimse. Ailen bile belki öf bu da nedir ha? Hani bu da geçen gün bahsettim ya, psikiyatrik rahatsızlıklar, şımarıklık, insanlar inanmıyor falan diye. İnsanlar sana inanmıyor, yani kendi anne babam bile böyle bakabilir. Böyle insanlarla yaşıyoruz. Umursamama sanatı hayatımızın temelini bir şekilde oluşturmalı. Her ne kadar şu an siyasilere baktığınızda hepsi umursuyor gibi görünüyor. Umurlarında değil arkadaşlar. Ben hatta diyorum belki bütün siyasiler, şu an partilerin hepsi liderler, Özdağ dışında hadi o belli zaten. Hepsi bir araya gelip böyle bir odaya toplanıp belki okey oynuyorlardır. Hiçbir fikrim yok. Hiçbiri umursamıyor. Böyle bağırarak bağırarak konuşuyorlar ya, muhalefet de dahil, hepsi dahil. Hiçbirinin umrunda değil ülkede olan bitenler. Bunların canı tatlıdır. Bunlar stres yaparlar mı? Yapmazlar. O zaman sen de yapmayacaksın. Nasıl bu ülkeyi yönetenler, muhalifler, şunlar bunlar stres yapmıyorsa, milletvekilleri maaşını alıp da ense yapıyorsa, o kadar insanlar ölürken hiç umurlarında olmuyorlarsa gülüp eğleniyorlar. Bakın otel yandı mesela, çıkmış başımızdakiler, ne bileyim bir kongre var böyle, millet gülüyor, bir şeyler takılıyor falan. Umurlarında değil kimsenin. Ben de umursamamalıyım ama lanet olsun ki öyle bir adam değilim. Umarım siz de öyle değilsinizdir arkadaşlar. En azından ufak bir şekilde umursarsınız. Veya kendi hayatınızı o kadar önemsiyorsunuzdur ki ya ben yurt dışına gideceğim artık kafası olur. Yurt dışına eğer yeşil pasaportunuz falan var ise farklı bir ülkede o ülkenin sorunları umrunuzda olmaz. Niye bileyim? Atıyorum Amerika'ya gittin. Amerika'da çok fazla sorun olsun. Sen şey demezsin. Vah vah ya ne kadar sorun var. Senin ülken değil çünkü. Orada doğmamışsın. Orada ne sorun yaşanırsa yaşansın. Hangi devlet başkanı lider olursa olsun senin umrunda değildir. Sen orada sade hayatını yaşarsın. Ama burada doğduğun için kardeşim o idealizm duygusu devreye giriyor. Orada idealist olmana gerek yok. Senin ülken değil çünkü. Bir şeyleri değiştirmek gibi bir düşüncen olmuyor orada. Ama burada maalesef umursamama sanatı bana göre olmadı. Lanet olsun diyorum. Bu benim için çok büyük bir eksi.
Umursamak, sorgulamak, bilmem ne yapmak, belki bu videoları çekmem bunlardan kaynaklı. Evet. Çok fazla okuyorsun, sorguluyorsun, bilmem ne yapıyorsun, muhakeme yeteneğin var. Videolar çekiyorsun. Buna okey, buna bir şey demiyorum. Ama bana çok büyük şeyi de oldu yani, darbesi de oldu. Her ne kadar burada iş yapıyorsam artısı varsa eksisi de fazla. Hatta belki eksileri artılarından bile daha fazladır. Ama ne diyelim, hayat işte. Biz de çekiyoruz arkadaşlar. Hayatımız böyle geçiyor. Neyse, umursamama sanatı, en azından ufak söylemek istediklerim bu kadar. Siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizin hayatınız nasıl geçiyor? Hayatınızla ilgili kısa bir şeyler de yazabilirsiniz. Abi ben artık umursamıyorum veya insani duygularımı kaybettim videosundaki gibi o halde misiniz? Yani artık her şeye karşı mı zom mu oldunuz böyle? Hiç mi? Hiç mi bir hissiyat yok? Bütün duygularımı kaybettiniz. Veya o kadar isteksiz bir adamsınız ki haberlere bile bakmıyorsunuzdur. Bu da olabilir. Evet. Bunlarla ilgili beni yorumlarda bilgilendirin. Videoyu beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Umuyorum ki bir şeyler yolunda gider de bazen güzel haberler de duyabiliriz. Pozitif haberler bizi de mutlu eder çünkü. Ben onu da çok fark ettim. Hayatımızda hakikaten beni en azından mutlu edebilecek hiçbir şey görmüyorum. YouTube olmasaydı mesela bedbaht bir adamdım ya. Hani gerçekten beni mutlu edebilen hiçbir şey yok. Umarım sizin öyle değildir. Eyvallah. Hadi kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.